Tavaf. Otobüsten veya başka bir araçtan inilmiştir. Niyetler edilmiş, dualarda kolaylıklar, kabule mazhar olmalar istenmiş ve bununla beraber de acizlikler, zayıflıklar bilinmiş ve zorlukların, yorgunlukların hissettirilmemesi için niyazda bulunulmuştur. Sabır hacı, sakince hareket, suhuletle haller, zikirle, şükürle, dualarımızla, kuşlar, çekirgeler ve diğer canlar eşlik ederler ümmeti Muhammed'e. Karışma, dua et, yardım et. Katlarda tavaf ediyorsan tekerlekli sandalyeyle tavaf edenlere yol ver ve dua et. Çocuklara şeker ver. Ümmeti Muhammed'in bütün evlatlarına bol bol dua et. Mazlum coğrafyalarda kardeşlerimizi hatırla. Görev yapan kardeşlerimize gülümse ve imkanların dahilinde bahşiş ver, sevindir. Kabul olunduğun için çok çok şükret. Tekrarının nasip olması için dua et. Niyetini alan ve gelmek için yol arayan kardeşlerine de bol bol dua et. Tavafını tamamlayınca iki rekat namazını kıl. Akabinde de Efendimiz Aleyhisselam'ın hayat suyu olan zemzemi iç ve serinle. İnerken, çıkarken, yürürken dikkat et. Sakin ol, yol ver, dua almayı bil. Rabbim ibadetlerimizi kabulü karin eylesin. Rabbim her daim bizleri muhafaza eylesin, bizlere yardım eylesin. Hayır kapılarımızın ardına, ardına kadar açılmasını ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. İşlerimizi ve imtihanlarımızı çok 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 kolay kılıp kazananlardan eylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmaîn.